Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan konağa iyice yerleşti arkadaşlar. Kafayı Yaman'ın parasını yemeye koymuş bir kere. Yaman artık Canan'ı konaktan göndersin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ziya annesine ayrılmak yok anne. Hep birlikte izledi. Canan yavaş yavaş planlarını uygulamaya geçti. Yusuf bir babaannesi olduğunu öğrendi. Yusuf da Canan'ı sevecek. O da konaktan gitmesini istemeyecek. Ve Canan da uzun süre konakta kalacak gibi duruyor. Ziya odasına annesine verdi bile. Ziya'yı çantada keklik gören Canan Hanım Yaman'ın gönlüne girmek için yemekler yapacak. Hatta evin çalışanlarından en sevdiği yemekleri öğrenip onun sevdiği yemekleri yapacak. Yaman yemeklerini yemek istemiyorum diyerek Seher ve Yusuf'la dışarıya çıkacak. Yaman kendini çok yalnız hissedecek. Onun tek destekçisi Seher olacak. Yaman Seher'e şu hayatta tek pişman olmadığım şey sensin diyecek. Çiftimizi romantik günler bekliyor gibi. Hatta Seher hamile olduğunu öğrenecek. Bu durum Yaman'ı çok mutlu edecek. Zuhal ise gözyaşları içinde Yaman'a eskilerden bahsedecek. Canan'ı göndermek için uğraşacak. Yaman'ın kafası çok karışık arkadaşlar. Bizi heyecanlı bölümler bekliyor gibi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.